Herkese merhaba. Sevgili takipçiler, bugün sizlerle Ford Focus'u inceleyeceğiz. Aracımız 2013 model Titanium X paket 1.6 115 beygir gücünde. Birazdan onunla ilgili hemen dışını geçeceğim. Sonra arka baş ve diz mesafesi ve öndeki detayları anlatıp bize neler sunduğundan bahsedip sürüşte sonlandıracağız. Şimdi hemen şöyle geçerken kısaca bir göstereyim. Ön tarafta gördüğünüz gibi büyükçe bir Ford logomuz var. Hemen alt yanlarında krom çıtaları var. Halojen farlarımız var. Sinyallerimiz burada. Sislerimiz burada. Önde de park sensörlerimiz var. Aynı zamanda kendi kendine de park edebiliyor. Otomatik park mevcut. Aracımızda 16 inç lastik ve jantlar var. Ön ve arkada disk. Gördüğünüz gibi çelik jant. Aynalarımız katlanıyor. Şöyle içine geçmeden göstereyim. Aynalarımız kumandadan açılıyor. Aynı zamanda bir kere daha bastığımızda ve camlar komple açılıyor. Kapattığımızda tekrar basılı tutuyoruz. Anahtarımız da bu şekilde. Gördüğünüz gibi kapanıyor. Evet. Buralarda krom çıtalar uygulanmış. Kapı kolları da gövde renginde. Sinyallerimiz aynalarda. Hemen arka tarafa geliyorum. Şöyle. Arkada da park sensörlerimiz var. Bir geri görüş kameramız yok. Hemen şöyle bagajı göstereyim. İki kere bastığımızda açılıyor. 428 litre bagaja sahip araç. Bu şekilde gayet güzel, düz. Gerçi biraz C segmentine göre biraz küçük kalıyor ama çok kalabalık bir aile değilseniz yeterli. Şurada istepnemiz var. Buralar kaplanmış. Gayet güzel. Buradan da tutup bagajı kapatıyorsunuz. Onun dışında başka bir de detayımız yok. Ben şimdi size arka baş ve diz mesafesini göstereyim. Geçmeden önce şöyle arka kapının kalitesinden bahsedeyim. Arkadaşlar sert plastik. Yani ön tarafta da nasılsa arkada da aynı. Şurada bir kumaş uygulanmış. Otomatiklerimiz, cam otomatikleri. Bunlar tam otomatik arkadaşlar. Çektiğinizde çıkar, ittiğinizde iner. Tutmanız gerekmiyor. Şöyle krom görünümlü kapı kollarımız var. Arkada da cebimiz var. Buraya iki tane yarım litrelik suyunuzu koyarsınız. Şurada koltukların yanında cepler var. İşte anahtarlıktı, mendildi, şuydu buydu, onları koyabilirsiniz. Şimdi baş ve diz mesafesine geçeyim.
Evet arkadaşlar, şimdi aracın arkasına geçtim. Ben bildiğiniz üzere takip edenler biliyor, 1.80 boyundayım. Koltuk bana göre ayarlı, ön koltuk. Şöyle bir diz mesafem var ön tarafla. Ayağımı biraz daha şöyle alta itebiliyorum. Koltuğun altı müsait. Baş mesafem de yeterli. Yani sıkıntı değil. 1.85'ten sonra burada problem yaşanabilir. Yani başınız değer. Böyle bir durum var. Kol tutamaklarımız var. Hem arkada hem önde. Normalde şimdi birçok arabada yok. Arkada şöyle bir kol dayamamız var. İki adet bardaklığımız var. Arkaya bagaja ulaşamıyoruz. Orası kapalı. Şöyle. 3 adet başlığımız mevcut. Isofix bağlantı yerlerimiz burada. Ve buradan da şu arkadan şöyle gösterelim. Buradan da kancasını takıp kapağı kapatıyorsunuz çocuk koltuğunu. Ortada bir şaft tünelimiz var. Çok büyük olmasa da bir şaft tünelimiz var. Yani üçüncü kişi için biraz sıkıntı. Şöyle biraz yanlardan çalarak seyahat edebilirsiniz. Tabi buradaki ortadaki yer biraz yüksek. Yanlara göre yüksektesiniz. Baş mesafeniz biraz daha daralıyor. İki koltuğun da arkasında ceplerimiz mevcut. Bu şekilde burada bir 12 volt girişimiz var. Onun dışında bir havalandırmamız söz konusu değil. Aynı zamanda bu koltuklarda yatıyor. Şöyle göstereyim. Şuradan basıyorsunuz. Bu şekilde indiriyorsunuz. Aynı şekilde burası da yatıyor. Şöyle hemen kısa bir göstereyim. İki şekilde kullanabilirsiniz. Burada seyahat ediyorsanız bunu işte bagajdan kazanmak için de kullanabilirsiniz. Ya da buradaysanız bu tarafa gibi. Evet. Arkada da şöyle bir aydınlatmamız var. Tabii çalıştırmam lazım ki yansın. Aydınlatmalarımız böyle. Şimdi artık ön tarafa geçiyorum. Evet, aracın önüne geçtim. Şöyle. Arkadaşlar, şimdi arkada ön taraflar sert, arkalarda aynı dedim ama aslında değil. Buralar yumuşak. Şuralar sert. Yani şuradaki parça yumuşak, geri kalan yer sert. Burada bir kumaşımız var. İşte arka camları kilitlediğimiz düğme ve 4 cam otomatiğimiz. Aynı ayarlarımızı da buradan. Aynı zamanda içerideyseniz de içeriden de buna basarak aynaları kilitleyip bir şey kapatabiliyorsunuz. Şurada da bir cebimiz var. Buraya da 3 tane hatta 4 tane yarım litrelik suyunuzu koyarsınız. Koltuğumuzda yukarı aşağı ayarımız var. İleri geriye aşağıdaki mandaldan yapıyoruz. Buradan da sırtlığımızı yatırıyoruz. Aynı zamanda şöyle bunu da göstereyim. Şurada bel desteğimiz mevcut araçta. Hem yolcu hem de sürücü tarafında. Burada da aynı şekilde gördüğünüz gibi yukarı aşağı kolumuz mevcut. Koltuğu yukarı aşağı indirebiliyoruz. İleri geriyi buradan yapıyoruz. Evet, şimdi ön tarafa gelelim. Ön tarafta arkadaşlar şöyle üstten başlayayım. Buralar yumuşak. Gördüğünüz gibi yumuşacık. Sadece şuralar sert. Zaten oraya ulaşmayacaksınız. Hoş, bütün gün elinizde burada gitmiyorsunuz zaten ama güzel bir hissiyat var. Yumuşak olması güzel. Sony teybimiz var. Araç 2013 model bahsettim. O dönemdeki teybimiz buydu. Şimdi tuş konfigürasyonu çok farklı şu andaki teyplerde. Direksiyonumuz yumuşak. Yumuşak deri. Çok hoş, ele de hoş oturuyor. Direksiyonda hız sabitleyicimiz mevcut. Buradan hız sabitliyorsunuz. Buradan reset yapıp kapatıyorsunuz limiti. Buradan da Bluetooth, aynı zamanda TB'de müdahale ediyorsunuz. Buradan da arabanın şuradaki ekrandan menüsüne müdahale ediyorsunuz. Aydınlatma düğmelerimiz burada. Gördüğünüz gibi. Otomatik farımız var. Burada göstergelerin ışıklarını yükseltip alçaltıyorsunuz. Burada da ön arka sisler. Şimdi ön tarafa tekrar geliyorum. Şöyle bir anahtar üstünüzdeyse zaten direkt çalıştırıyorsunuz. Anahtarsız. Çift yönlü klimamız var arkadaşlar. Kısalım, kapatalım. Çift yönlü klimamız var. Otomatik park yapmak istediğinizde düğmesi burada. Buradan basıyorsunuz. O size yeri buluyor ve durun, işte birinci vitese atın ya da geri vitese atın gibi sizi yönlendiriyor. Siz sadece gaz, fren ve vitesi yönlendiriyorsunuz. Geri kalanını araç kendi yapıyor. El frenimiz bu şekilde. Dediğim gibi buraya kadar yumuşak. Şurada bir parlak bir malzeme uygulanmış. Çerçeveler. Burada gözlerimiz var. Bardaklık, işte küllük. Şurada küçük bir gözümüz var. Buraya anahtarını şöyle anahtarını koyabilirsiniz. Burada hareketli olmayan bir kol dayamamız var. İçi de bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Çok büyük bir göz değil. Böyle bir gözümüz var. Ama tabii ki AUX ve USB girişimiz mevcut. Şöyle kapatalım. Torpidosuna gelince torpidosu da yeterli. Yani çok büyük olmasa da gayet yeterli. İşte gördüğünüz gibi dünya eşyayı almış. Üst tarafta şöyle ışıklı aynamız var. Aydınlatmalarımız burada. Gördüğünüz gibi.
Arkayı da buradan açıyoruz aynı zamanda. Kapandı mı? Arka kapandı. Bu düğme kapatıyor şimdi. Evet. Burada da bir aynamız var. Bu da ışıklı. Dediğim gibi dört tarafta tutamaklarımız var. Kararan aynamız mevcut. Başka var mı eklemek istediğin Ademciğim?
Yok.
Benim atladığım.
Şu an aracın bütün özelliklerini saydın hemen hemen.
Onun dışında da başka bir şey yok herhalde. Yok. Artık sürüşe geçelim.
Yani.
Sürüşte aklımıza gelirse zaten bahsederiz. Evet, şimdi sürüşümüze başlayalım. Şuradan basıyoruz power tuşumuza. Çalıştı. Klimamızı da açalım. Buradan şu çok güzel yalnız. Bak. Yolcu tarafındaki sıcaklık 17 diyor. Buradan bilgi vermesi de güzel. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi ilerleyelim bakalım. Canavar be. Arkadaşlar öncelikle aracın biraz işçiliğinden bir bahsedelim. Şimdi aracın işçiliği gayet başarılı. Yani sizi böyle rahatsız edecek, gözünüze batacak bir şey görünmüyor. Ya burası çok kötü olmuş, işte şurası bak buradan beni rahatsız ediyor gibi bir sıkıntı yok. İşçilik, eklem yerleri, bağlantı yerleri gayet güzel. Muntazam. Bir sıkıntı yok. Çok böyle açık yerler, ara yerler yok. Gözünüze batacak herhangi bir kötü bir görüntü söz konusu değil araçta. Şunu söyleyeyim, mesela park ederken biraz bayan sürücüler özellikle sıkıntı yaşayabilir. Eğer ki park sensörü yoksa ya da geri görüş kamerası yoksa arka taraf yüksek olduğu için biraz sıkıntı yaşayabilirsiniz. Arkadaşlar konfor, arabanın konforu zaten harika. Yani Focus'u konfor konusunda çok böyle aslında anlatmaya pek de söz yok ama koltukların sizi sarması, yol tutuşu, çukurlardan geçerken ki o amortisörlerin sönümlemeleri falan harika. Zaten direksiyon mis. Size müthiş yolu aktarıyor ve yola hakimsiniz yani. Çok güzel. Elinizi koyduğunuz, dokunduğunuz yerler yumuşak, hissiyatı çok güzel. O açıdan da bir problem yok. En büyük handikap yol sesi abi.
Evet, maalesef.
Lastik ve yol sesi.
Lastik yol sesi araç alıyor.
Yani 2017'si vardı bende. Şirket aracı sıfır aldık. Aynı abi. Yani yalıtım olarak ne hikmetse Ford buna niye ehemmiyet göstermiyor anlamış değilim ya.
Abi bazı insanları rahatsız etmiyor bu ama bilmiyorum, beni rahatsız etti.
Abi sürekli üzerinde olmakla haftada bir pikniğe giderken ya da tatile giderken binmek abi çok farklı.
Evet.
Ben 7/24 araba tepesindeyim diyebilirim yani.
Şu camlar mesela 2017'de bir tık daha kalın yaptılar. Dışarıdaki sesi kesmek için. Mesela camlarda bir iyileştirme yapmışlardı. Ama onun dışında yol sesi aynen içeride. Konforla alakalı söyleyeceklerimiz bunlar. Gayet güzel. Bak tıkır tıkır lap geçtik.
Tabii tabii tabii, kesinlikle.
Hiçbir rahatsızlık yok yani.
Hiçbir rahatsızlığı yok yani.
Tamamen böyle ben gene kendi aracımdan, yok yok kendi aracımdan örnek vereyim.
Absürt bir şey yok.
Gerçi bu C segmenti, o B segmenti ama bütün çukurları, tüm sektör ötekinde abi hepsini hissediyorsun. Tak, dur, ding, dong. Böyle yani. Yalan yok. Tabii segment farkı var. Bir de Focus. Bunun muadili ne var abi? Golf var. Genelde işte bunlar birbirlerini Golf'le böyle tırmalayan iki segment.
Tabii.
Tabii Golf'te yalıtım buna nazaran çok başarılı abi. Ona diyecek lafım yok. Çünkü ben Golf'ün 1.0'ını da test ettim. Şuradaki yukarıdaki işaretten bakabilirsiniz. Yani o da fısır fısırdı abi. 1.0 olmasına rağmen o kasayı çok rahat kaldırıyordu ve hakikaten yakıtı da çok başarılıydı. Şimdi aracımıza dönelim.
Bu 1.0 motorlar dizel mi oluyor, benzinli mi oluyor?
Benzinli 1.0 TSI.
Benzinli. Ama turbolu oluyor.
Tabii. Turbo benzinli. Performansına falan inanamazsın. Hep böyle insanların kafasında soru işareti, ya acaba ama bir gün denk gelirse muhakkak bir dene.
Bilmediğim için bilmiyorum yani.
Yakıtı da çok düşük. Neyse aracımıza dönelim. Şimdi arkadaşlar aracımızın ortalama tüketimi 4.2 denmiş. Şu anda araç 5.8 gösteriyor. Bunun üzerine tabii şimdi 5.8 şöyle biz bu çekimi yaparken olduğu yerde biraz çalıştırdık çünkü çok sıcak. Ondan ötürü bir iki tık arttı. Yani ortalaması şehir içi şehir dışı 5.
Evet.
5.5 arası. Yani bunun altına indirebilir misiniz? İndirebilirsiniz belki. Şehir dışını 3.7 demiş.
Yani biraz zor.
Gördün mü sen?
<laughs> Klima açık.
<laughs>
Tabii böyle bir arabayla
1350 kilo.
3 kilo yani 3.7'yi yakalamak
Bilmiyorum yani.
zaten arabanın boş hali 1400 kiloya yakın.
Yani 1350 kilo evet.
Tabii
Ağır bir araba yani.
iki kişi bizim bindiğimizi farzı misal ne yaptı?
Tamam 87 burada.
Tabii 80 de burada de.
Heh, bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim.
167.
Evet, yani araba 1,5 ton şu anda.
Evet.
Klima açık, ortalama 150-160 kilometre otobanda hızla giderken o 3.7'yi yakalamak
Yani.
Böyle bir arabayla da 110 100 100 çok zor.
Ki o zaman bagaj da dolu olacak. Evet.
Yani çünkü
Hissetmiyorsun ki, anlamıyor zaten.
işte hiç hissetmiyorsun.
Çıkıyor.
Yani bir bakmışsın 140-150 gidiyorsun, hiç sanki böyle 80'le 90'la yeni gidiyormuşsun gibi böyle bir hissiyat var.
Aynen öyle. Aynen.
Ama gayet keyifli, güçlü, yol tutuşu güzel.
Tartışmasız.
Yani o konuda hakikaten müthiş.
Tartışmasız. Sende Scenic vardı biliyorsun.
Evet.
Scenic'i çekmiştik. Yani ondan buna geçiş nasıl oldu abi?
Valla ondan buna <laughs> aslında müthiş oldu.
Nasıl bir fark? Nasıl?
Aslında Scenic de kötü bir araba değildi.
Evet.
Çok bana göre büyüktü.
Çok iyi, çok keyifliydi gerçekten o.
Evet. Büyük geldi.
Hı hı.
Biraz tabii hanım faktörü de var, kullanamadı.
Evet.
Büyük.
Bir bayan için
Ama uzun yol arabası mı? Evet.
evet.
Uzun yol arabası.
Aslında o da iyi bir aile arabasıydı ha.
Yani kalabalık aile için çok güzel.
Yani çok fonksiyonel. Evet, çok fonksiyonel.
Ama
Tabii sen sınıf atlamış oldun.
ben tabii sınıf atlamış oldum. Biraz daha şimdi konfor evet.
Hı hı.
Segment evet.
Yol tutuş desen evet.
Tabii yani müthiş bir şey var.
İkinci elinde ikinci eli ölmeyen bir araba şu anda ama hala rağbet gören.
Yani 2013 model, ben 2015'ine de bindim ama ciddi anlamda hani çok bir fark göremedim.
Yok, göremezsin zaten.
Heh.
Çok büyük farklılıklar olmuyor.
Şimdi bu belki titanyum, bu titanyum X.
Makyaj oluyor. Evet.
Benim diğer bindiğim Trend X'ti.
Hı hı.
Hani arasında ne fark gördün? O da manueldi, bu da manuel.
Evet.
Yakıt konusunda da olsun ben bir fark göremedim. Hiç yani yalıtım hiç hiç fark göremedim yani.
Aynı aynı. Bak ne diyorum, 2017'si vardı. 0 0 almıştık şirket aracı. Trendx'ti. Aynı yalıtım, <laughs> aynı ses.
Evet.
Tabii ki donanım farklılıkları çok. 2018'den sonra zaten 2019'da yeni kasası çıktı.
Aracın müzik tartışılmaz.
2018'e kadar aynı. Sistemi efsane. Telife girmemek için arkadaşlar açamıyorum.
Yani tartışmasız kesinlikle.
Evet, bangır bangır Sony'nin bir ses sistemi var.
Müthiş.
Ha işte yeni kasa Focus da önümüzde zaten.
Öndeki de yeni kasa.
Aynen. Biraz büyüdü.
Evet.
Biraz büyüdü. Arka diz mesafesi özellikle çok büyüdü. Bunda bir handikap da işte bu arka diz mesafesi biraz sıkıntı.
Araç biraz uzadı.
Evet, ötekinde uzadı. Bagaj da büyüdü. Diz mesafesi de büyüdü.
Evet.
Mesela bak bunun görüş açıları falan da çok güzel. Aynalar 10 numara. Yani tam anlamıyla hakimsiniz yanlara, arkaya. Net görüyorsunuz. Ve kararan aynanın olması zaten çok güzel bir opsiyon. Abi bence artık bütün arabalarda olmalı ya. Yani ne bileyim yani yıl 2020 abi, 2021'e gidiyoruz hala çevirmeli, arka camlı arabalar var.
Evet. Şu an yani <laughs> hala evet. Ben Opel Corsa'ya baktım bundan önce 0 2020 model yeni çıkan 1.2 8 ileri otomatik benzinli.
Aha, Corsa'ya.
Arka kapılar, camlar manueldi.
Manuel çevir.
Kapıyı kapattım, direkt çıktım bayiden. Yani 175 bin lira para vereceğim.
Arka camları çevireceksin.
Arka camları çevireceğim. Yani.
Çok acı bir durum ya. Büyük para abi. Bak büyük para. Gerçekten büyük paralar.
Hani o segmentteki o aracı çıkartıyorsan 100, 145-150 bin civarlarında boş paketleri 1.2 benzinli manuel.
Evet.
Ya onda bile ne o manueli koymaman gerekiyor ya.
Ya bence de ya.
Otomatikleri tık tık.
Ya bunlar acaba bizim ülkemize göre mi yapılıyor? Yurt dışında da acaba böyle mi yani?
Valla yurt dışında aynı şeyler, aynı araçlar, aynı üretim var mı yok mu bilmiyorum hani.
Bence bize gelenler biraz daha bir tık daha aşağı herhalde.
Yoksa Türkiye'dekiler mi böyle? Onu bilmiyorum gerçek anlamda.
Türkiye'ye has geliyorsa. Bilmiyorum. Bak mesela bu kol dövmeyi evet yapmış, çok güzel. İleri geri olmaması kötü. Bak sadece dirseğimin şu anda ucu değiyor mesela. Ya biraz daha uzun yap bunu. Yerin var. Mesela onu yapabilirmiş.
Evet yani uzayabilirmiş bu.
Evet, hareket etse ileri yok yok sabit.
Ama hiç kımıldamıyor. Sabit.
Sabit sabit.
Yani şurasını biraz şişirmişler.
Evet.
Yani burası çok hoşuma gidiyor benim.
Orta konsol.
Evet.
Aynen. Buradan başlayıp geriye kadar.
Bu döş, evet. Bu geriye kadar böyle gidiyor.
Döş, döş deniyor ya.
Evet tabii. <laughs>
Ya şu kokpit zaten çok güzel abi. Ben Ford'ların kokpitlerine hastayım abi.
Şurası çok güzel.
Şöyle büyük. Büyük kokpiti seviyorum ben. Tuş olayını çok seviyorum. Şuranın zaten piyano bilek olması ayrı bir güzellik.
Evet.
Birçok kişi sevmiyor. Tuş kalabalığını sevmiyor. Kafası karışıyor. Ben çok seviyorum abi. Uçak kokpiti gibi geliyor bana.
Çoğunlukla insanlar seviyor.
Aynen.
Yani kalabalık şeyi seviyor. Tabii gösterişi sevdiğimiz için.
Ben şey aldığında bir sıkıntısı var mıydı?
<laughs> Öyle abi.
Yaptırdığın ekstra bir şeyler var mı Ademciğim?
Ben aldığımda herhangi bir sıkıntı, problem yaşamadım. Bugün şeye soktum sadece.
Tüve.
Muayeneye.
Hı hı.
Sağ olsunlar.
Bir seferde geçti.
Tabii canım girmesiyle çıkması bir oldu ama
Maşallah.
yani 420 küsür lira para ödedik.
Hı hı.
Oraya da niye ödeniyor ben onu anlamamış. Yani anlamış değilim hala yani.
Anlamadığımız çok şey var.
Vallahi bak. Niye veriyor? Zaten arabanın bir şey olduğunda zaten götürüp yaptıracağız. Ne bileyim lambası yanmıyor zaten adam yaptıracak. Ne bileyim sağını solunu kontrol ettiler işte hadi çık.
Hı hı.
Öde oraya. Ben yemiyorum al sen ye.
Çok acı bir durum abi. Acı bir durum ya.
Ne bileyim ben anlamadım ya vallahi anlamadım.
Enteresan. Ay,
Yapacak bir şey yok abi, vereceğiz artık. <laughs> Biliyorsan veriyoruz yani.
evet. Veriyorsun zaten yani. Vermiyorum diye vermiyorum diye bir şey söz konusu.
Yıllardır da veriyoruz yani.
Evet.
Hakikaten bundan rahatsız olmayan insan var mı ki acaba diye düşünüyorum.
Herkes yani herkes rahatsız abi.
Herkes rahatsız.
Ya şimdi şöyle bir şey var abi.
Ha onun dışında işte arabanın bakımıyla alakalı herhangi bir bilgim yok. Yani ne kadar tutar ama soruyorum.
Bütün filtreleri, yağ falan değiştiğinde hani çok da böyle bir araba için uçuk rakamlar duymadım yani. Normal geldi.
600-700 lira bir şeydir ya.
Aynen.
Maksimum olacağı odur yani.
O civarlarda bir şeydir. Yakıt konusunda çoğu insan biraz şey yaptı ama beni rahatsız etmedi.
Abi 5.8 daha ne olsun ya?
Yani beni rahatsız etmedi işin açığı.
Gayet iyi ya. Ya abi 270 tork.
Tabii. Neden? Tabii şimdi bastığın zaman da tabii bastığın zaman da gidiyor araç yani şimdi.
Baksana abi bak. Evet. Bu bir de 115.
Eğer böyle bir araca biniyorsan da yakıtı düşünmeyeceksin.
Düşünmeyeceksin abi.
Tabii.
Zaten dizel ya, bundan neyini düşüneceksin abi?
Yani.
Ne kadar yakabilir yani? 6.5-7'yi görmez bu araba yani. Zorlasan görmez yani.
Yani.
Bir de PSA motor zaten abi. Sıkıntı yok. Bilindik, kendini ispatlamış bir motor.
Aynen öyle. Aynen öyle. Kendini ispatlamış bir motor.
Abi 270 torka sahip bu araç ve 115 beygir ve arabaya dokunduğu zaman gerçekten gidiyor.
Evet. Tabii 6 ileri.
6 ileri gidiyor yani. Aracımız manuel. Bunların otomatikleri de var.
Evet.
Ama yani gayet performanslı bir araba abi.
Yani kliması açık.
Bak şu anda evet.
Şehir içinde de ben gezerken de yani müthiş derecede bir sıçrama olabiliyor bazen araçta.
Yok ya, müthiş müthiş. Ben bununla uzun yola gidiyordum, yemin ederim sana.
Uzun yolu zaten hiç tartışmasız.
Hiç yorulmuyordum abi.
<laughs> Evet.
Hiç yorgunluk namına.
Ben de aynı şekilde bundan önce bizim bir abimiz var. O da aynı şekilde ben de o kadar dedi arabayla dedi yolculuk yaptım. İlk kez bu kadar yorulmadığımı anladım dedi yani.
Evet abi.
Focusmuş dedi. İnsanlar niye biniyormuş bu araca? Şimdi anladım diyor.
Anladım. Evet.
Yolculuk yaptıktan sonra anladım diyor.
Kesinlikle abi. Kesinlikle.
Kesinlikle tartışmasız diyor yani.
Bizim şirkette bunun benzinlisi var. 1.6 benzinli. Yemin ediyorum inanılmaz az yakıyor ya.
Evet.
Yani kullanan arkadaş da çok başarılı. Abi inanılmaz az yaktırıyor yani.
Aynısını bizim abimiz de söyledi yani.
O da titanyum.
Evet, o da dedi yani yakıtı da dedi çok dedi hoşuma gitti benim dedi yani öyle insanlar dedi niye bu çok yakar falan diye konuşuyorlar dedi.
Bak rampa çıkıyor, bak pati çekiyor, bak bak.
Evet. Şu an klimamız açık yani.
<laughs> Açık.
Performans süper zaten.
Müthiş ya. Rampa çıkıyor. Yani evet.
O Antalya tatile gitti yani.
Yakıt konusu. Aha.
Yani o kadar da dedi bastım klima da açık. 150 liralık mazot yaktı diyebilirim ben sana dedi. Nasıl yani dedim. Vallahi uzun yolda da dedi hani hesaplamalarıma göre dedi yani o kadar basmama rağmen de dedi 30 31 32 kuruş anca yakmıştır dedi yani.
Çok çok iyi abi, süper.
Müthiş dedim ya.
Süper.
Zaten şu an mazotun litresi ne kadar dedim ya.
Aynen öyle. Şartlar belli.
Ülkemizde evet şartlar belli ülkemizde. Yapacak bir şey yok buna da.
Ben 25 kuruş yakıyorum. Yakarsın.
Ha, bir tane küllah koyayım anlat buraya.
90'dan 100'den gidersin. He.
25 kuruş yakıyorum ben.
Yok canım, 25 kuruşuna yakan araba var mı?
Bitti o. O rakamlar yok abi. O rakamlar yok.
Ben hiç sanmıyorum Metin abi.
O rakamlar
25 kuruş yakan araç.
yok yok güzel kardeşim. Ya yakıtın fiyatı ortada.
Aynen öyle.
Aldığın yakıtın litresi ortada.
30, 31, 32 kuruş, 33 kuruş desem ben anlarım.
35'e eyvallah.
Ha.
33 evet eyvallah da 25 abi. Geçeceğim birader. Kusura bakmayın ama geçeceksin. Ademciğim, son kez eklemek istediğim bir şeyler var mı aracınla alakalı düşünenlere?
Abi teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim aracını getirdiğin için.
Araçla ilgili yani Focus'u ne bileyim anlatmaya gerek var mı diye düşünüyorum.
İkinci elinde sıkıntı olmayan, motorunda sıkıntı yaşanmayan.
Ha, ikinci elinde sıkıntı gerçek ciddi anlamda hani sıkıntı problem yaşanılacağını, yaşayacaklarını sanmıyorum.
Evet.
Tercih edilir mi? Evet, kesinlikle tercih edilir. Bu araç 170 bin kilometre, 173 bin kilometrede.
Evet.
Ben aldığımda 169 bin kilometredeydi.
Saat gibi ya maşallah. Evet.
Yani kilometresinden biraz ister istemez tabii çekindim ama alıp bindikten sonra 5000 kilometre yaptıktan sonra gerçekten hani rahatsız ediciydi biraz da.
Hı hı.
Artık kesinlikle ve kesinlikle Ford ve Focus ve güvenilir mi?
Güvenilir abi. Kendini ispatlamış.
Güvenilir. Kendini ispatlamış yani.
Gerçekten çok lezzetli.
Bunların bakımları her 15 bindeymiş.
15 bin.
Ha, öyle öğrendim.
Evet, 15 binde bir.
Yani
Yurt dışında daha fazladır da bizim ülkemizde 15 binde bir. Yani 20 binde falan yapıyorlar genelde yurt dışında.
tabii biz araçlarımızı hep 10 binde bir bakıma şey yaptığımız için.
Biz işimizi garantiye. Evet. <laughs>
Biz öyleyiz yani. 10 binde bir götürüp değiştiriyoruz neyi var neyi yok.
Sen dedin ya abi bir kalkarken bir tık var sanki dedin.
Hmm.
Ama bu PSA motorlarda bu var yani. Benim arabamda da var.
Ha bir de o var. Bütün araçlar 2015'i, 2014'ü, 2013'ü hepsinde bir manuel viteslerinde böyle bir şey var.
Evet. Evet, o tak, bu bir tak tuk o bir şey var yani.
Ben biraz böyle pimpirikli mi derler ha? Böyle öyle bir insanım.
Benim etrafım pimpirik aga.
He. Şimdi biz gittik şeye de gittik.
Etrafımdakileri pimpirik.
Tam motor tam mekanik ustasına da gittik.
Hı.
Üç yere götürdüm. Bakan arkadaşlarımız var. Hani sanayinin içinde olan arkadaşlarımız da var. Sürekli senin gibi 24 saat aracın üzerinde olan abilerimiz de var. Allah var yani hepsi de bana ben bu olayı söylediğimde güldüler.
Evet.
Maalesef dediler, bunların %100'ünde bu olay var dediler.
Aynen öyle.
Benim için rahatladı ondan sonra. <laughs> Tek kronik şeyliği bu olmuş.
Yo, rahat ol.
Bir sıkıntı, bir problem yaşamadım yani.
Aynen öyle kardeşim. Aynen. Aynen öyle.
Yaşayacağımı da tahmin etmiyorum çünkü güveniyorum.
Evet.
Çok teşekkür ederiz kardeşim. Aracını bize getirdin, zamanını ayırdın.
Rica ederim. Rica ederim abi.
Testini çektik. Düşünen arkadaşlara sohbet tadında bir çekim oldu. İç detaylarını anlattık, sürüşünü anlattık. Konforundan da bahsettik. Alınır mı? 10 puan veririz, alırız. Paranız varsa alın.
Tartışmasız.
Güvenlik, güvenlik, sağlamlık, sağlamlık. Kapılar tank kapısı gibi.
Evet.
Müthiş abi. Ben bayılıyorum. O yüzden tercih sebebiniz olabilir. Paranız varsa düşünmeyin, alın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.